Şimdi de sıra geldi Girne gecelerine. Guru Üzüm'deyiz ve kameralarımızı Guru Üzüm Restorant'a çeviriyoruz. Üzüm dalda, millet pistte sallanıyor. Bakar mısınız, eğlence tavan yapıyor. Pistte dökülmeyen kalmamış. Herkes kendi havasında oynuyor, eğleniyor, keyif alıyor. Klavyede Ahmet Cem Günal, bağlamada usta isim Cengiz Bektaş ve müthiş sesiyle Arif Edizer'e de buradan bir alkış. Bu eğlence onların ustalıklarıyla oluyor.
Anahtarlar pencerede, pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Var gençler var. Biraz sonra pastalar kesilecek. Haydi bakalım.
Kıbrıs kazan, biz kepçe.